Birileri masa kurup sabah akşam iftira üretirken biz eser üretiyor, hizmet üretiyor, milletimizin dertlerine derman üretiyoruz. Birileri sahte gündemlerin peşinde ömür tüketirken biz Türkiye'yi dünyanın ilk on ekonomisinden biri yapmanın mücadelesini veriyoruz. Yeri geliyor Ukrayna'dayız. Yeri geliyor Rusya'dayız. Niye? Çünkü biz Türkiye'yiz. Sınırlarımız içinde terör örgütlerine nefes aldırmadığımız gibi sınırlarımız dışında da terör bataklığını kurutmak için teröristlerin tepelerine tepelerine biniyoruz. Kardeşlerim, bunu da bizden önce yapıldığı gibi başkalarının emanet silahlarıyla değil, yerli ve milli imkanlarla imal ettiğimiz helikopterlerle, SİHA'larla yapıyoruz. yirmi bir yıl önce savunma sanayisi yüzde yetmiş dışa bağımlı bir ülkeyi dünyanın en modern silahlarını tasarlayan, üreten, ihraç eden bir ülke haline getirdik. Eğitimde, alacağım seni sonra, alacağım. Eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, ticarette, enerjide ve daha pek çok alanda Türkiye'ye adeta çağ atlattık. Kurduğumuz ilişkilerle diplomaside Türkiye'nin konumunu güçlendirdik. Hadiseleri tribünden seyretmek yerine krizlere müdahil oluyor, çözüm geliştiriyor, savaşan tarafları dahi aynı zeminde buluşturabiliyoruz. Avrupalılar kışı nasıl geçireceğiz diye kara kara düşünürken biz şimdiden enerji arz güvenliğimizi garantiye alacak stratejik çalışmalar yürütüyoruz. Hayata geçirdiğimiz boru hattı projeleriyle ülkemizi doğu ile batı arasında en önemli enerji köprülerinden birine dönüştürdük. Daha önce Kiralama veya benzeri yöntemlerle gerçekleştirdiğimiz arama sondaj faaliyetlerini artık kendi gemilerimizde icra ediyoruz. Televizyonlarda sondaj gemilerimizi izlediniz mi? Şu anda dört tane sondaj gemimiz var. Abdülhamit Han sıfır kilometre. İki tane sismik araştırma gemimiz var. Bu altı gemimizde şu anda Akdeniz'de, Karadeniz'de arama tarama çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah doğal gazı çıkarttığımız andan itibaren unutmayın, bu ülke bambaşka olacak. Çok daha güçlü olacak. Ve halkımıza bunun yansıması da şüphesiz ki farklı olacak.